Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine yakın yakın takibimizde olan bir hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Bu hissemiz son zamanların en dip seviyesine inmiş durumda. Buradan tepki alıp yukarıya yönelmesini bekliyoruz. Öncelikle ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Hissemizin hemen grafiğini açtık. Öncelikle ne yaptık? Grafiğimizi bir küçülttük. Hissemiz 2023 12. ayın ortasında halka arz olmuş bir hisse. Ve şu anda bulunduğu yer neresi? Hemen bakalım. Tamamen halka arz olduğu fiyatın seviyesine gelmiş durumda hissemiz. Ve baktığımızda gördüğümüz şey şu ki bulunduğu fiyat seviyesi aslında kaç ay? 13 ay, bir seneden daha fazla bir zaman diliminde ki gelmiş olduğu en düşük seviyeye hissemiz gelmiş bulunmakta. Ne zaman gelmiş? Bir bakalım. Mesela son zamanlarda hissemiz buraya 2024 10. ayın 15'inde gelmiş. Yani endeksimizin en dip noktasında olduğu yer 10. ayın 15'iydi biliyorsunuz. O zaman da geldiği dip noktası bu hissemizin 28,98. İşte bu seviyeye bundan 3 gün kadar önce yine gelmiş. Yani tam dokunmasa da ayağını biraz uzatmış. Kaça gelmiş hissemiz 3 gün önce? 29,30'a gelmiş. En dip seviyemiz ise 28,98. Evet, kısa bir ara vermek durumunda kaldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim en dip noktamız neresiydi? 28,98. 3 gün önce nereye gelmişiz? Oraya çok yakın bir seviye olan 29,30'a gelmişiz. Yani artık gelebileceğimiz en dip noktalardayız. Bu saatten sonra bu hissemizin artık yukarıya gitmesi lazım. Düşeceği kadar düştü diye düşünüyorum. Son dönemde ne yapmış? Bakıyoruz. 60 gün içerisinde sadece %23 yükselebilmiş olsa da artık geçmiş seviyesi zirvesine bakarsak 69 TL'yi görüyoruz. En az iki katlık bir mesafe var hissemizin zirvesine ulaşmasına diyebiliriz. Hissemiz buradan yükselişe geçtiği anda duraksayabileceği çok fazla bir yer yok. Direkt hissemizin kısa vadede 33,60 TL'yi görmesini bekleriz. Şu anda bulunduğu yerde artık bir şekilde endekse paralel gitmek durumunda hissediyor kendini hissemiz. Endekste bir pozitiflik olacak olursa, yukarıya yöneliş başlarsa pazartesi günü ve tam gün en azından %1'i de geçerse endeksimiz, bu da artık tepkiyi alır. %5, %7 oranında bir şekilde bir patlama yapar diye düşünüyorum. Hissemizin adı bu arada Mega Metal Hissesi. Sözü uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Hoşçakalın.